iPhone'da anımsatıcılar nasıl kullanılır? Bu videoda sizlere göstermeye çalışacağım. Anımsatıcılara basıyoruz. Sağ alttaki artı butonuna basıyoruz. Mesela ne olsun? Çikolata yazalım. Notları da akşama Elis E çikolata al yazalım. Buradan tarih seçiyorsunuz. Ayın 7'si diyelim. Ardından saat seçiyorsunuz. Akşam saati. Yine de tek bir sefer alacağımız için değiştirmiyoruz. Ardından sağ üstteki mavi ikona basıyoruz. Artık yarın saat 8'de çikolata anımsatıcısı akşama Elis'e çikolata al uyarısı size anımsatılacaktır. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.